Dünyanın derdine kim ağır değil. Demek kimse benim gibi sevmeyi. Unutulmaz ondan geçen günlerim, anlatmaya kelimeler yetmeyi. Oy, bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı. Oy, bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı. Oy. Ben tutmaya kıyamazken elini, şimdi kimler sarar ince belini? Duramazdın benden habersiz bir an. Yıllar geçti, sormaz oldun halimi. Oy. Bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı. Oy, bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı.